Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. ÖTV Muaf Araç Alım Rehberi Eylül ayı için ilk videomuz en uygun araçları incelediğimiz video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size başta bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz şu anda ÖTV matrah düzenlemesi oldu. Bayilerde bundan sonra araç talebine yetişemedi ve çeşitli şeylerden dolayı yarı iletken çiplerin edinilememesi, tedarik sıkıntısı yüzünden araç üretimleri durma noktasına geldi ve araç tedariği biraz sıkıntılı durumda arkadaşlar. Tabii birçok bayi bazı araçları elinde tutuyor, satmıyor ama genel manada bayiye gittiğinizde ve araç almak istediğinizde araç yok sorunu ile karşı karşıyayız. Öncelikle ben bunu belirteyim. Bana fiyatları söylüyorsun, okuyorsun ama araç yok bayiye gittiğimizde diye şimdiden bu şekilde yorum yapmayın arkadaşlar. Bunu belirteyim ve şimdi listemize geçiyorum. Evet, ilk aracımız en ucuz, Türkiye'nin belki en ucuz aracı diyebilirim bu ve i10 arkadaşlar. %50'lik dilimden %45'lik dilime düşen iki tane benim gördüğüm araç var. Bu da ilki Fiat Egea Sedan Easy 1.4 Fire 95 beygirlik versiyonunun fiyatı 154.600 TL iken engelli indirimli fiyatı 106.600 liraya sahip olunabiliyor. Şimdi arkadaşlar buraya parantez içinde not almışız. Bu aracımızın fiyatı matrah düzenlemesi olmuş ve 5300 TL liste fiyatı inmiş durumda, düşmüş durumda. 5300 TL indirimli satılıyor. Ama biz engelliler almak istediğimiz zaman bu aracın fiyatı bir önceki aya göre 400 TL artmış durumda. Şimdi diyeceksiniz ki fiyatı düştü ama engelli alım fiyatı neden arttı? Arkadaşlar biliyorsunuz biz ÖTV'den muafız. Yani ÖTV ödemiyoruz bu araçlara. O yüzden 45'lik dilime düştüğünde fiyatta ufak da olsa bir artış yaşanıyor. Bu nedenle %50'lik ÖTV diliminde olduğunda daha az vergi daha az muafiyete gireceği için %45'likte, %50'likte daha çok muafiyete giriyor. Bu nedenle burada böyle bir fark oluyor. Çok da önemli değil ama açıklamak istedim. Şimdi devam edelim listemize.
Renault Taliant Joy 1.0 SCE 65 beygirlik versiyonu fiyatı 181.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 123.900 TL'ye sahip olunabiliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş durumda arkadaşlar. Devam edelim listemize. Evet, Dacia Sandero listemizde. Sandero'nun başlangıç paketi olan Comfort 1.0 65 beygirlik versiyonunun liste fiyatı 164.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 106.600 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş, yine aynı kalmış durumda. Devam edelim listemize. Volkswagen Polo 1.0 80 PS manuel Trendline versiyonu kampanyalı fiyatı 216.200 liraymış arkadaşlar. Engelli indirimli fiyatı ise 144.200 TL'ye denk geliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş. Buraya not almamıştım ama bu şekilde fiyatı sabit kaldı. Bu aracın 7.000 lira fark ile hem Comfort Line versiyonu hem de DSG vites olan versiyonunu satın alabilirsiniz. Ki ben bunu öneririm arkadaşlar alacaksanız. Şimdi listemize devam edelim. Evet, bir diğer aracımız Citroen C3 Feel 1.2 PureTech 83 beygirlik 5 ileri manuel şanzıman arkadaşlar. Bu arada bir yine ara vereceğim arkadaşlar, ufak bir bilgilendirme yapacağım. Neden manuel araçları, neden küçük araçları koyuyorsun? Biz engelli muafiyetiyle bu araçları istemiyoruz diyen birçok arkadaşımız var. Şimdi arkadaşlar biz en ucuz fiyatlı araçları koyduğumuz zaman manuel viteslerde olabiliyor, otomatik de olabiliyor ve hacimleri biliyorsunuz B segmentine düşmek zorundayız. Çünkü en uygun maliyetli araçlar B segmenti araçlar. O yüzden manuellerinin fiyatlarını koyuyorum ve altlarına da kaç lira farkla otomatiğinin alınabileceğini sizlere her aracımda belirtmeye, her incelediğim araçta belirtmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunun da bilgisini kısaca vereyim ve listemize devam edeyim. C3 Feel 1.2 PureTech versiyonu fiyatı 181.800 TL iken engelli indirimli fiyatı 120.000 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre yine değişmemiş, aynı kalmış ve bu aracın Feel Bold paketi ve otomatik versiyonunu almak isterseniz 22.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Devam ediyorum listemize.
Listemizde yine Dacia Sandero'nun bu sefer Stepway versiyonu var arkadaşlar. Comfort 1.0 Turbo 90 beygirlik fiyatı 191.400 TL iken engelli indirimli fiyatı 127.600 liraya denk geliyor. Bu aracın da otomatik versiyonunu almak isterseniz sadece 3000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Listemize devam ediyorum. Listemize Ford Fiesta var arkadaşlar ama öncelikle şunu belirteyim. Ford Fiesta'nın son dönem satışı sanırım Haziran'da olmuştu. Şu anda Eylül ayına giriyoruz. Bu aracın üretimi durmuş durumda. Araç gelmiyor bayilere. Bunun da bilgisini vereyim. Ama en son 203.000 liraya alınabiliyor. Ve engelli indirimli fiyatı da 135.600 liraymış. Otomatik 1.0 EcoBoost versiyonunun gerçekten de uygun bir araçmış. Ama şu anda üretimi yok. Devam ediyorum arkadaşlar listemize. Evet, bir diğer en ucuz aracımız yine %50'lik ÖTV diliminden %45'lik ÖTV dilimine düşen bir araç Hyundai i10 1.0 MPI 5 ileri düz jump başlangıç paketi. Bu aracın liste fiyatı 156.841 TL iken engelli indirimli fiyatı 108.200 liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu aracın fiyatı 5.500 lira düşmüş durumda. Ama söylediğim gibi bize bir karı olmuyor. Biz zaten ÖTV'den muafız. Yani ufak bir artış da olabilir. Bunu da belirtiyorum. Çünkü %50 ÖTV ödememekten %45 ÖTV ödememek arasında ufak da olsa fark oluyor. Bu aracın da otomatik versiyonu almak isterseniz 5000 lira fark ödemek durumundasınız. Listemize yine devam ediyorum. Kia Picanto 1.0 litrelik 65 beygirlik Fuel benzinli otomatik versiyonu listemizde. Bu aracın fiyatı 178.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 119.200 TL'ye sahip olunabiliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş durumda. Şimdi devam ediyorum listemize. Mitsubishi Space Star arkadaşlar 1.2 Intense versiyonu ve CVT otomatik listemizde. Bu aracın fiyatı 193.750 TL iken engelli indirimli fiyatı 129.000 liraya sahip olunabiliyor. İlginçtir, bu aracımızın fiyatı bir önceki aya göre 4.000 lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere 2500 TL olarak yansıyor arkadaşlar. Şimdi listemize devam edelim.
Nissan Micra 1.0 IGT 92 beygirlik düz vites Visia versiyonu. Bu aracın fiyatı 208.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın da otomatik versiyonunu almak isterseniz 9.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bu aracın da fiyatı yine bir önceki aya göre sabit kalmış durumda. Devam edelim listemize. Opel Corsa. Opel Corsa 1.2 Essential benzinli 5 ileri otomatik vites ve 75 beygirlik motoruyla listemizde. Bu aracın fiyatı 189.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 126.600 liraya sahip olunabiliyor. 10.000 TL fark ile aracın elegans paket ve otomatik versiyonuna sahip olabilirsiniz. Ayrıyeten bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre sabit kalmış durumda arkadaşlar. Devam edelim listemize. Peugeot 208. 208 aktif 1.2 PureTech 75 beygirlik manuel 5 ileri şanzımanı ile listemizde. Bu aracın fiyatı 199.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 132.600 liraya denk geliyor. Bu aracın da otomatik versiyonu ve Prime paket ayrıcalığıyla almak isterseniz 22.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Devam ediyorum. Renault Clio. Renault Clio Joy 1.0 başlangıç paket 65 beygirlik motoru ile listemizde. Bu aracın liste fiyatı 169.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 113.200 liraya sahip olunabiliyor. Ayrıca bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz 20.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre yine değişmemiş, aynı kalmış durumda. Şimdi listemize devam ediyorum. Seat Ibiza. Arkadaşlar Seat Ibiza'da da şunu belirteyim. 1.0 Evo 80 beygirlik Style paketi satış listesinde maalesef yer almıyor. Otomatiği yer alıyor. Orada da fiyat 25.000 lira farklı 118.000 liradan listede göremedim bu aracı da. Yine bayilerde varsa ki araç olmadığını duyuyoruz sürekli. Arayıp bilgi alabilirsiniz Ibiza için. Şimdi devam ediyorum listemize. Skoda Fabia. Fabia'da da durum aynı şekilde arkadaşlar. Bu araç da listede yok. Başlangıç paketi. 209.000 liraya fiyatı varken 139.000 liraya sahip olunabilen DSG bir araçtı bu da. Bunu da listede göremedim. Sanırım bu da satışta yok arkadaşlar. Yeni kasasının geleceği söyleniyor. Ama siz yine de bayilere arayıp sorabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz.
Evet, listemiz bu şekilde arkadaşlar. En uygun, en ucuz otomobilleri sizler için bu şekilde inceledim. Eylül ayında bu fiyatlara alınabiliyor. Ama maalesef araç yok. Araç olmadığı için alamıyoruz. Bunun da bilgisini size vereyim. Ama önümüzdeki dönemde inşallah tedarik zincirindeki sorun, üretimdeki sorun çözülürse araçlar bu fiyatlar üzerinden satılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kur seviyesi de belli bir seviyede ve aşağı doğru yönelimde. O yüzden alınabilir diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim butonunu aktif edin arkadaşlar. Bu videolardan ilk bilgisi olan, ilk haberi olan siz olmanız için lütfen çanı aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.